O korku geldi aklıma. Buyurun paşam, söz sizde.
Aslında bu özet girişte birçok konuya değindiniz. O konulara değin, değin, değinmeniz açısından benim de aklıma şu geldi. O zaman şöyle küçük bir tarihsel e, özet vereyim ben.
Lütfen.
Çünkü bu yol haritası öyle durup dururken böyle son üç yıl içerisinde, beş yıl içerisinde ortaya çıkmıyor. Savunma sanayi projelerinde bir yol haritası var. E, bu, bu yıllara sari ve bunun içerisinde yüzlerce, binlerce emektar var.
Lütfen, evet.
İşçi çalışıyor, mühendisleri çalışıyor, yöneticileri çalışıyor.
Evet.
Yani bir kişiye mal olmuş olan bir savunma projesi dünyada yok. Savunma projeleri genelde bir emek karşılığı ortak çalışma ortaya çıkan projeler. Burada şunu hatırlayacaklar bizi izleyenler, hep böyle isimlerini duyarlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le başlamak zorundayız. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkemizin kurucu e, Cumhurbaşkanımız diyelim.
Gayet tabii.
Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk bütün yaşadığı dönem süresince özellikle savaşlar ve savaşlar sonrası ülkenin yeniden yapılanmasında güçlü bir ordunun, güçlü bir silahlı kuvvetlerin ve milli olması konusunda önem veren bir büyüğümüz, komutanımız, başkomutanımız. O her zaman şunu söylüyor, diyor ki dışa bağımlılığı bitirelim, kendi silah sistemlerimizi yapalım. Nasıl ekonomiyi kalkındırmak için onlarca fabrika, buna benzer girişimlerde bulunurken, Cumhuriyeti ayağa kaldırmaya çalışırken ordunun yapılanmasında dışa bağımlılığı kaldırmaya çalışık çalışmalar yapıyor. Hep hatırlayacaksınız, kendi uçağını yaptık, hatta yurt dışına sattık. Ee, e, hatta şu anda hala Danimarka'ya mesela şey satmışlardı, hatırlayacaksınız.
Pakistan'a satmıştık değil mi paşam, yanlış hatırlamıyorsam? Evet, Danimarka'ya.
Ee, İran Şahı'na uçak hediye ediyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bunların hepsi yapılırken e, büyük bir atılım var ve e, birçok e, iş adamı da Atatürk'ün talimatıyla bu projelerin içerisine giriyor. Bunların içerisinde en önemlisi Nuri Demirağ. Bunun ismini zikretmekte fayda var.
Evet. Evet.
Atatürk'ün ölümüne kadar olan süreçte önemli projelere, hatta kendisi iş değiştiriyor, havacılıkla ilgili, silah sanayiyle ilgili, bomba üretimiyle ilgili konulara giriyor. Vecihi Hürkuşlar var, uçuyorlar, pilot ediyorlar. Yani Cumhuriyet'in ilk döneminde, hatta bin dokuz yüz on birlerde başlayan Çanakkale Savaşı'na itibaren başlayan Trablusgarp'ta dahil olmak üzere Atatürk havacılığın önemini çok yakından görüyor. O nedenle şöyle bir talimatı var, diyor ki Atatürk, Türkiye'de üretilen uçakların ve onların motorların hepsinin milli olması gerekir diyor. Bakın talimatı bin dokuz yüz otuzlu yıllarda vermiş. Biz şimdi şu anda günümüzde, yani iki bin yirmi dört yılında tartışırken milli uçağımızı yapalım.
iki bin yirmi dört. Evet.
Hatta onun motorunu da artık milli yapalım ve üzerindeki önemli parçalarının bize ait olması konusunu tartışıyoruz. Ben tarihi olarak size hemen bin dokuz yüz otuz sekiz ölümünden önceki bir tarihe götüreyim. Bunları söylediğinde bin dokuz yüz yirmi beşlerde söylüyor. Bakın Cumhuriyet yeni kurulmuş ve arkasından verdiği talimatta bunları söylüyor günümüze.
İki yıl.
Yani nereden baksanız yaklaşık yüz yıl önce söylemiş olduğu talimatlar var. Buralardan geçiyorum. Bunları yaparken e, Türkiye e, özellikle e, savaşlardan ortaya çıkan e, kısıntılar ve tecrübelerle böyle bir karar alıyor ve bu yolda yürümeye devam ediyor. bin dokuz yüz kırk beşli yıllar ve bin dokuz yüz elli iki yılında Türkiye'nin NATO'ya girmesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri kara, deniz, hava, bütün silahlı kuvvetlerimiz için geçerli olan kendi kullanmadığı silah sistemlerini Türkiye'ye veriyor. Bir kısmını hibe ediyor, bir kısmını düşük fiyata satıyor, bir kısmını krediyle satıyor. Ve dolayısıyla e, burada böyle özet olarak geçiyorum. Aslında dediğim gibi e, derin bir inceleme konusu gerektiren bir konu ama özeti şu, bizi izleyenler için. Sen herhangi bir şey üretme, ben sana veriyorum, daha da ucuz veriyorum, vakitten de kazanırsın. Hem senin personelini eğitirim, malzemelerini, silah sistemlerini veririm, işte uçakları da veririm sana diyor. Ve siz bu sistem içerisinde o zamanki dünya güvenlik şemsiyesi içinde veya güvenlik sorunları içerisinde Türkiye'de NATO'ya dahil olması nedeniyle bazı şeyleri kabul ediyor. Yeri gelmişken hemen belirteyim ben, Türk Hava Kuvvetleri Amerika Birleşik Devletleri'ne nereden baksanız, nereden baksanız yüzde doksan doksan beş bağımlı.
Evet. Evet.
Aslında yüzde yüz bağımlı da demek içimden geçmiyor. Nedeni şu, çünkü bir ülkenin uçak sistemlerini veya silah sistemlerini kullanmaya başlarsanız teknik dokümanlarından tutun eğitimlerine kadar hepsini yaptığınız anlaşmaya göre o ülkeye bağımlı olarak alıyorsunuz. E siz şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden e, uçak alıyorsanız Amerika Birleşik Devletleri'nin şartlarını kabul etmiş oluyorsunuz. Şu ana kadar e, benim e, pilotluk yaşantım içerisinde uçtuğum uçakların, e, muharip uçakların diyelim, savaş uçaklarının hepsi Amerikan savaş uçakları. En son F on altıda uçtum. F on altıda uçtuktan sonra zaten e, izleyenler çok yakından biliyorlar. Güncel en son kullandığımız uçak olması nedeniyle. Siz bunu bırakıyorsunuz, başka bir yöne yöneliyorsunuz ve bu yöneldiğiniz süre içerisinde e, vergi mükellefleri diye adlandırdığımız, yani vatandaşlarımızın paralarının büyük bir kısmını savunma için siz kendiniz milli üretim imkanlarıyla içeride katma değer kazanmak gerekirken yurt dışında başka bir ülkeye veriyorsunuz ve sizin de buna bağımlılığınızı sağlıyorlar. Basitçe söylüyorum, bir uçak alırsanız kırk ya elli yıl o ülkeye bağımlı olursunuz. Uçağın birim fiyatı diyelim ki şu anda konuşuyoruz otuz milyon dolar olsun. Hatta e, konuşulan konu F otuz beşler için gündeme geliyorsa F otuz beşlerin dışarıya satıl, satılması sırasındaki birim fiyatı yüz milyon dolarla yüz on milyon dolar. Yani Türkiye'nin almayı düşündüğü F otuz beş A uçakları, konvansiyonel uçaklar, klasik pistlerden kalkıp inen uçakların birim fiyatı, dışarıya satış fiyatı, ihraç fiyatı yüz milyon dolarla yüz on milyon dolar arasında. Siz bunu biliyorsunuz, diyorsunuz ki yüz on milyon dolar. Halbuki kırk yıl, elli yıl süresince kullandığınızda bu uçağın birim fiyatı ömür devri boyunca size üç yüz dört yüz milyon dolara geliyor. Yani bire üç, bire dört siz Amerika Birleşik Devletleri'ne para vermeye devam ediyorsunuz.
Şimdi bu konular gündeme gelirken şöyle bir e, fotoğraf ortaya çıktı. Onu hemen özetleyeyim.
Buyurun.
Türkiye Çin'den biliyorsunuz hava savunma sistemi almaya karar vermişti.
Evet.
iki bin on üç yılında karar verdi ve Çin hava savunma sistemini alacaktı. Amerika Birleşik Devletleri Çin'den savunma sistemi alamazsın deyince iki bin on beş yılında Türkiye Çin'den hava savunma sistemi almaktan vazgeçti. Şimdi bu, bu tartışmalardan hemen önce de hatırlayacaksınız. bir Mart tezkeresiyle ilgili olarak özellikle ikinci Körfez Harbi sırasında Türkiye'ye gelecek olan, başta Amerika Birleşik Devletleri veya müttefikler olarak adlandırılan askerlere Türkiye izin vermeyince Süleymaniye olayının patlak vermesi, Türkiye-Amerikan ilişkilerinin ortadan böyle çok iyi dediğimiz stratejik ilişkilerinin bozulmaya başlaması sırasında da bizi izleyenler için söylüyorum, F otuz beş projesinden çıkarılması gündeme geldi Türkiye'nin yine. Hani biz hmm. diyoruz ki S dört yüz aldım da seni F otuz beş projesinden çıkartıyoruz falan değil. Aslında ilk gündeme geldiği tarih bir Mart tezkeresi, bir Mart iki bin üç tarihinde tezkerenin geçmediği dönemde de Kongrede yine Türkiye aleyhtarı olan gruplar tarafından pek e, taraftar bulmasa da, çünkü uçağın geliştirilmesiyle ilgili proje yeni başlamıştı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilerliyordu ve e, dolayısıyla bu pek itibar görmedi. Ama bir düşünce vardı. F otuz beş